Merhaba arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Bu sefer bakın görüntü de var.
Bu oyun seni bekler döner.
Bakın şuradayım ben.
Lezzet burada, hazır ol der.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi neyse girelim.
Tavuk dana fark etmez yer.
Bakın arkadaşlar, kardeşim de burada, onun hesabı.
Döner efsanesi bir zafer.
Neyse arkadaşlar başlıyoruz.
Her lokma seni mutlu eder.
Buna bas. Hayır. İşte bu sefer beni çekebileceksiniz. Ben varım diye arkadaşlar bu sefer tam 15 dakikalık. Bu da Döner Efsanesi 4 özel bölüm. Her dördüncü bölümde bir tane özel bölüm çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Sesim ya. Neyse arkadaşlar. Bakalım şu an kesin bir şey alamıyoruz. Bakın birazcık kelime şöyle yapayım. Evet arkadaşlar hiçbir şey alamıyoruz. Hedefim şu ızgarayı almak.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Tek. Hedefimi koydum. Arkadaşlar beni buradan görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın ben şurada. Şöyle. Bakın ben şurada olacağım parmağım. Şöyle parmağım gözüküyor. Bakın elim orada. İşte ben oradayım. Şöyle başla.
Anlaştık.
Abi dur. Arkadaşlar telefondan oynadığım için fazla beni görmezsiniz. Arkadaşlar telefondan oynuyorum çünkü bir saniye ses çok fazla var. Beni duymuyorsunuz. Arkadaşlar böyle olsa olur mu? Tamam neyse arkadaşlar biz başladık. Arkadaşlar burada bence bugün kötü bir şey var. Bu kesin. Evet. Şurada tak. Ulan ne kaçıyorsun hayvan oğlu hayvan. Burada bir döner kaç TL ben de. 8 miydi arkadaşlar? En son öyle bir şeydi ya. Abi iki tane döner istiyorsun.
Herhangi bir fazlası yani. Ben yiyebilirim.
İki tane meyve suyunu nereye sığdıracağım?
Şöyle yapsam beni görüyorsunuz sanırım. Şimdi siz alacak. Ulan. Şuradaki de arkadaşlar, şu verdiğim var ya. Bakın ya, şuradaki. Neyse arkadaşlar, göstermiyorum. Şuradaki bakın, bu gider işte. Bir tane dürüm istemiş. Bir tane kola. Bir tane de meyve suyu istemiş. İki tane de içli köfte. Onları neresine sığdıracak acaba? Ben bazı müşterileri anlamıyorum ama neyse. Ne? Kızım, sana da veriyoruz. Arkadaşlar bakın, şöyle yapsam gözüküyor değil mi? Şansa ben böyle yapıyorum. Siz beni görüşün nasıl yaptığını videoyu görün. Bazen yoksa olmuyor.
Sorun değil.
Ah. Çocuğa da vereyim. Hadi arkadaşlar, son müşteri. Son şu iki müşteriyi de vereceğim. Aa.
Tabii ki.
Haydi arkadaşlar, son müşteriyi de veriyorum. Hadi, veremedim. Arkadaşlar bugünlük
انتهى اليوم. The day is over.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
El día ha terminado.
9 müşteri şansı 226 113 de daha
La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei. La giornata è
339. Arkadaşlar bir saniye.
Tamam arkadaşlar. Şimdi nar ekşisi alacağım. Aa!
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisine kaç TL arkadaşlar? Çok ya.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin. Sinirlerini yatıştırır.
Basbusayı alalım mı? Anne, arkadaşlar ben annemin telefonunda da oynuyorum, almışım.
Döner etrafına kağıdı sarmayı unutun. Bu cihaz otomatik olarak yapar.
Bence basbusa alalım. Nar ekşisini alacağım. Arkadaşlar ben şurada olsam olur mu? Ya da olmaz.
Anlaştık.
Arkadaşlar orada parmağım gözüküyor.
Herhangi bir fazla sandviç ben yiyebilirim.
Özür dilerim böyle yaptığım için. Arkadaşlar sesimde beni kesin duymuyorsunuzdur. O yüzden arkadaşlar ben çok süratli bir de sessiz konuşmayacağım ama sessiz konuşacağım. Çünkü arkadaşlar videolarımı izlediğimde beni duymuyorsunuz. O videoları çekmekten çok direnmiştim. Anladınız mı? Bence anlamadınız. Arkadaşlar yatakta bir gün geçirme videosu çekecektik. Olmuyor. Bu full ekranı gösteriyor. Patatesler de tam zamanında oldu. İşte ben müşterileri unuttum be. Arkadaşlar oyunda gelene kadar kameranın gözükmesini sağlayacağım benim gözükmem.
Hemen geliyorum.
Neyse arkadaşlar ya.
Hey!
Arkadaşlar 15 TL falan kaçırıyor neredeyse. Bu sefer de. Şimdi bir tane taktiği yapalım mı? Önceden patatesleri gördüm. Patatesler yanmıyor. O yüzden gittim patates yani çok az olduğu için, çok çabuk bittiği için ay çok kötü oldu. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Gittim. Çok sinirli ya. Gittim, tabak doluydu, gittim. Yine patates koydum. Fazla döneri.
Ne istersen?
Şimdi birazcık otur otur dönerleşelim. Çok malzemeleri koy. Arkadaşlar son bir müşteri. Gidelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar tam balina abla gelmişti. Ona veremedim.
انتهى اليوم. The day is over.
1278, 339, 417 TL kazandım.
El día ha terminado.
Bu çok iyi bir para.
La journée est
Arkadaşlar umarım sesimi duyuyorsunuzdur çünkü şimdi bir tane de fotoğraf çekeyim mi yoksa? Bir tane fotoğraf çektim arkadaşlar, oldu mu? Oldu. Şu an 26. gündeyiz.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Bu neymiş?
Fransız patates kupayı elle çekmenize gerek yok. Kendi kendine kola makinesine gider.
Arkadaşlar şimdi ben size bir tane taktik gösterdim ya. Ama ben de şimdi size yapmamanız gereken bir şey söyleyeceğim. Fransız patatesi neden almazsınız biliyorsun?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Çünkü arkadaşlar patatesi o tabağa koyuyoruz ya. Çünkü var ya bunlar da çok fazla patates alıyor. 3 tane. Hepsini alırsa sonra direkt patates bitiyor. O yüzden almayın. Almayın.
Dönerin için dönerde ekşiyi koymak için kolay bir serini dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Ama çok pahalı ya.
Döneri kesmek için bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanır.
Neyse arkadaşlar ben hedefimi koydum. Şöyle bakalım kaç dakika olmuş? 12. Zaten bir tane videomuz 12 dakika.
Oo, nar ekşisi mis gelmiş.
Tabii ki.
Arkadaşlar bir tanesini nar ekşisiz yaptım. Çünkü ben nar ekşisini alışmışım. Nar ekşisi olmamasına alışmışım. Ama bak buna benzer. Özü demek la be hayran. Bu sesi çok beğendim ya. Pırt sesi geliyor. Pırt. Ya. Ya bir tane daha nar ekşisiz oldu ya. Bir sürü para kazandım. Burada video çekiyorum. Neyse arkadaşlar, babam gelmiş, onunla konuştum. Aa, beyefendi gitti ya. Hepsi senin yüzünden eşek ya. Kaç kere biliyor musun hayvan? Ya bir tane daha nar ekşisiz yaptım. İşte ben bu nar ekşisine alışamadım gitti ya. Sana veremeyeceğim. Çok çabuk sinirleniyorlar ya. Bakın bak buradaki işte ya. Bak.
Hemen geliyorum.
Tamam efendim, sinirlenmeyin. Çok sinirleniyorsunuz. Ya bir tane daha mı eksik yaptım yeter. Bugünlük bu kadar. Bakalım bugünlük nasıl?
انتهى اليوم.
Ya bugün daha da kötü ya.
The day is over. El día ha terminado.
Ne hiçbir şey aramıyoruz. Basbolsa mı alalım? 722 o 720 istiyor. Ama basbolsa da alacağım çünkü arkadaşlar bu sefer hedef koydum.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Öğretmen ben öğretmenim diyorum. Arkadaşlar ben kesin şey yapamadım. Ne yapamadım? Sesim gelmiyordu size. Arkadaşlar şimdi bu özel bölümde kaç dakika olmuş? 17 dakika. Özel bölümler arkadaşlar hep aşağı özel bölümler hep 7 dakika 17 dakika olacak, tamam mı? 17 ya da 20 arasında bir şeyler olur. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Bay bay. Ne diyor? Şu şimdi çember oldum. Bu ne? Dikdörtgen olsun. Var mı ne ya? Şimdi burada da yazdığını yapıyoruz. En fazla ne kadar büyüyebiliyorum? Bu kadar falan. En fazla bu kadar. Bu kadar yeter. Bu neymiş? Şöyle böyle de dışı gösteriyor arkadaşlar. Neyse. Haydi görüşürüz. Bay bay. Videoyu kapat. Videoyu kapat. Bay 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 bay. Oha ne oluyor? Aşağı üst üste iki tane mesaj geliyor. Hadi bay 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 bay. Bakın. Bay bay.